Kronos dokuz yüz yetmiş beş üç programlı olup gold, altın, sarı ledimiz, gümüş, yeşil ledimiz, kave, boşluk, kırmızı ledimiz. üç programlı güzel bir cihazdır. Altın, gümüş, boşluk. Yeni bir modeldir. Güçlendirilmiş antenleriyle, antenleri vardır. Antenlerimizi takıyoruz. Bir de altınımız, altınımızı gömüyoruz. Gümüşümüzü de gömelim şimdi buradan. Altın gümüş testi yapıyoruz. Gümüşümüzü gömelim. Yeni bir model olup Kronos dokuz yüz yetmiş beş üç programlı altın, gümüş, boşluk. Şimdi ilk önce <clears throat> altınımızı açıyoruz. Sarı ledimiz yanıyor. Buradan tutuyoruz. Sol tarafa geldi. Bir bakalım. Üstünü gösterdi. Üstüne gelelim bakalım. Kendi etrafında döndü. Bir de gümüş testini yapalım. Gümüş ledimizi açalım. Tabii karanlık gümüş şeyden gösteriyor. Yani buradan tutuyoruz. Gümüşe gösterdi. Bir gidelim bakalım. Buradan tutalım gene.
Gümüşümüzü gösterdi. Üstüne geldiğimiz zaman kendi etrafında dönüyor. Yani gümüşümüzü görmüş olduk. Bu yeni bir modelimizdir. Altın, gümüş, boşluk. Teşekkür ederiz.